Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Google Play Store'da inmeyen uygulamalar nasıl iner göstereceğim. Böyle güncelle diyorum mesela Brawl Stars'ı. Olmuyor. Sizde de olmayabilir. Böyle ekran verebilir. Hemen o zaman videomuza geçelim. Ayarlara giriyoruz önce. Sonra uygulamaları giriyoruz. Varsayılan uygulamalardan hemen Google Play Store zaten buluruz. Evet, en üstteymiş hatta. Arkadaşlar, burada veriyi sile basıyoruz. Kalıcı ne yazıyor okuyalım. Tüm bu uygulamanın verileri kalıcı olarak silinecektir. Bu tüm dosyalar, hesapları ve veri tabanları ve benzeri içerir. Temizle dedim. Temizlendi. Şimdi kapattık hepsini. Play Store. Arkadaşlar girdik Play Store'a. Yükleniyor. Birazcık uzun sürebilir. Hesap isteyecek bizden tabii ki. Bekliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars inmeye başlanıyor. Evet arkadaşlar, bu taktiği kullanarak siz de yapabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güncellendi, hatta bir oyuna girip bakalım. Ama tabi Brawl Stars sevmiyorsanız buraya videoyu bırakıp e, isterseniz like atıp videodan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Brawl Stars yüklendiğinde açacağım tekrardan. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ımız güncellendi. Direkt giriyoruz ve yükle tuşuna basarak yüz oldu. Ve hesabımıza girdik arkadaşlar. Evet, birazcık Clash Royale sesine benzetmişler. Iron Leon. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız Q R M Esports klanına gelebilirsiniz. Bakın böyle klanımızda sekiz kişi var. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Klanımızda çok düşük olmayanlar da var, çok yüksek olmayanlar da var. Bir ücretsize bakalım. Belki videoda karakter falan filan çıkartırız. <laughs> Savaş kutusu varmış bir de. Bismillah. Bir an içime doğru çıkacak sandım ya. Mortis'i alalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. İstiyorsanız bana arkadaşlık atabilirsiniz. I D'm böyle. Videoyu durdurup görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.